Leyla dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Tufan konusuna gelirsek arkadaşlar, geçtiğimiz haftaki biliyorsunuz Tufan bazı şeylerden şüphelendi ve gerçekleri peşine düştü ve araştırmaya girdi. Önümüzdeki haftalarda Tufan gerçekleri öğreniyor ve araştırmaya başlayacak ve Leyla'nın gerçek kimliğine ulaşacağını düşünüyoruz. Detaylar geldikçe de zaten Leyla dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Nur Leyla'yı kaçırdığı için tutuklanma korkusu yaşayacak. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkacağını şimdiden söylemek istiyorum. Leyla Cino'ya gerçekleri itiraf edecek mi? Tabii ki de Leyla şu anlık itiraf etmeyecek ama düşünüyor arkadaşlar. Bakalım Leyla ve Cino cephesinde bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Leyla videosunda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.